Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Eğitim hayatınızı kolaylaştıran içerikler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Eğitim programları, burslar, etkinlikler, kamu ve özel sektörde iş imkanları, staj imkanları oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından duyurulan önemli bir çalışma var. Üniversiteli öğrenciler için hem kamuda hem özel sektörde binlerce işveren öğrencilerle buluşacak, hem iş hem staj görüşmeleri yapacak, etkinliklere katılacak. Mart ayı boyunca düzenlenecek Yetenek Her Yerde kariyer fuarları başlıyor arkadaşlar. Açıklamalara bir link bırakacağım. Yetenekkapısı.org. Oradan başvuru gerekiyor. Türkiye'de 11 ilde düzenlenecek Yetenek Her Yerde kariyer fuarına katılmak için yetenekkapısı.org'dan kariyer fuarları kısmından başvuru yapmanız gerekiyor. Hangi 11 şehrimizde ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ulusal staj programı gibi bu da ülkemiz adına önemli bir fırsat olarak görülebilir. Bu şekilde yeni iş başvuruları, staj başvuruları oldukça yine karşınıza çıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.